Sayın Erdoğan'a sorulduğunda Amerika ziyaretiyle ilgili kendisi fevkaladenin fevkinde bir ziyaret olduğunu söyledi. Yani mükemmel bir ziyaret, tarihi bir ziyaret olarak nitelendirdi. Tabii bunu neye dayanarak söyledi, hangi gerekçelerle söyledi bunu açıklamadı. Biz neden fevkalade olmuştur? Kime fevkalade yararı olmuştur bu ziyaretin, bu görüşmelerin? Açıkçası merak ediyoruz. Öncelikle Sayın Erdoğan'ın Fox News'te yapmış olduğu bir mülakatın ardından Amerikan Dışişleri Bakanı Rubio'nun bizleri rencide eden, bizleri rahatsız eden ifadelerini buradan reddediyorum. Ve diyorum ki Sayın Dışişleri Bakanımıza ve Amerika heyetinde bulunan diplomatlarımıza, yetkililerimize neden karşılık vermediniz? Ne dedi Rubio? Dışarıda ileri geri konuşuyorlar. Sonra da bize dönüp diyorlar ki meselelerin çözümü için lütfen müdahil olun. Ardından da Trump'la 5 dakika görüşebilmek için, el sıkışabilmek için bize yalvarıyorlar. Benim ülkeme, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne ve onu yönetenlere hiçbir irade, dünyadaki hiçbir otorite, hiçbir yönetici ve hiçbir siyasetçi yalvarıyorlar diyemez. Derse de bunun karşılığını alır. Soruyorum şimdi, nerede karşılık? Neden cevap vermediniz?